Çelikhanlıyım. Pandemiden dolayı sokağa çıkamıyoruz. Kahveler falan her taraf kapalı. Çocuğuma bir kardan adam yapalım dedik beraberce, bir eğlence olsun diye. Hem tarih bir büyüğümüz olan Akşemsettin'i yapmaya çalıştım. Hem öğrenmiş olduk. Beraber güzel bir eğlence oldu.
Daha önce herhangi bir e, resim yeteneğiniz var mıydı?
Yok, tamamen amatörce. Öyle içimizden geldi.
Amatör.
Beraber çalıştık. Umarım beğenirsiniz.
Emeğinize sağlık.
Güzel olmuştur.
Teşekkür ederiz.
Çelikhanlıyım. Pandemiden dolayı sokağa çıkamıyoruz. Kahveler falan her taraf kapalı. Çocuğuma bir kardan adam yapalım dedik beraberce, bir eğlence olsun diye. Hem tarih bir büyüğümüz olan Akşemsettin'i yapmaya çalıştım. Hem öğrenmiş olduk. Beraber güzel bir eğlence oldu.
Daha önce herhangi bir e, resim yeteneğiniz var mıydı?
Yok, tamamen amatörce. Öyle içimizden geldi.
Amatör.
Beraber çalıştık. Umarım beğenirsiniz.
Emeğinize sağlık.
Güzel olmuştur.
Teşekkür ederiz. Tabii yapıyor musun gibi yap. Hemen çıkıyorum.
Valla bir bakayım hele.
Evet.
Berbere kim var mı kim yok mu, senin numarayı göndereyim.